Dilimizde tüy bitti, yazmaktan kalemimiz tükendi. Öyle değil mi? Sen kitabını yazdın, biz haberini yaptık, haberini yaptık diye başımıza gelmedik kalmadı. Ve dedik ki ya Türkiye IŞİD'le komşu oluyor. Bu korkunç bir şey ve kendi eliyle hazırladığı bir tuzak orada kuruyor. Yani orada rejimi devirmek için, Kürtlere karşı kullanmak için yıllarca bu İslamcılara silah yardımı, insan yardımı, geçiş kolaylığı, hastane tedavisi yapmadıkları kalmadı. Ve hakikaten e, sonuçta orada istedikleri rejimi kurdular. Yani ve şimdi bununla övünür hale geldiler. Ve IŞİD de elbette bu bunun keyfini çıkardı. Yani yıllarca rahat rahat örgütlendi e, ve hem liderleri orada yetiştirildi, hem yaralıları tedavi edildi, hem orada eğitim gördüler, hem saldırıları orada planladılar. Ve şimdi bakıyorum arşive, iki bin on dört El-Kaide lideri Aziz Yalova'da yakalandı haberi. iki bin on dört ya. Yani şimdi Yalova'nın orada bir üs olduğu o kadar belli ki terör kampları ortaya çıktı diyor Yalova. Yani bu ülkenin sonuçta üç yüz bin nüfuslu bir yerden bahsediyoruz Yalova. Yani orada sen El-Kaide liderini yakaladıysan orada bir önlem alman gerekmiyor mu? iki bin yirmi bir Süleyman Soylu iç, diyor ki İçişleri Bakanı DAEŞ'in T C sorumlusunu Yalova'da yakaladık. Şimdi <laughs> gene Yalova, gene belli. Yani İstanbul'a yakın bir yerde üslenmişler belli ki ve orada yani hem eleman hem silah açısından bir üs olarak kullanıyorlar. Sonra bir başka haber bugün, yani iki yıl önce örgütün Marmara sorumlusu salıverilmiş ve YouTuber olmuş. YouTube'dan yayın yapılmasına izin verilmiş. <laughs> Yani gördüğün fotoğraftaki adam. Şimdi bu ülkede hani Gezi'de tweet attı diye insanları yıllarca on yıl hapiste tutan ve hiçbir delilsiz, sorgusuz, e, tamamen bir yargı egemenliği altında e, bütün muhalifleri ezen, sözde dağdakilerin ayakkabı numaralarına kadar bilen devlet, burada gözünün önünde açıkça YouTuber'lık yapan, tweet atan, gösteri yapan, geçit yapan bayraklarla insanları görmediğini iddia ediyor. Buna nasıl inanabiliriz ki? Yani burada hakikaten devlet içinden destek almadan ya da devletin e, görmezden gelmesinden cesaret almadan böyle bir örgütlenmenin imkanı yok yani. Kimse kimseyi kandırmasın. Sonuçta orada belli ki komşular da farkında olup bitenin, Yalovalılar da farkında. Bütün bu haberlere şöyle bir baksan zaten anlıyorsun. Sonra asıl korkuncu story atmış ya. Yani adam diyor ki ağır savaş teçhizatları